Olay İzmit'te meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yol kenarında hareketsiz bir şahsın yattığını gören vatandaşlar yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine adresi sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde bıçakla yaralandığı anlaşılan şahıs ilk müdahalesinin ardından Seka Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ağır yaralı olan şahıs tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Polis ekiplerince yapılan incelemelerde şahsın isminin Öner İ olduğu belirlendi. Öner İ'nin intihar mı ettiği yoksa cinayete mi kurban gittiği araştırılıyor.